Sonra hastalığım ilerledi. Ben de okuldan ayrılmak zorunda kaldım.
Çok üzüldüm. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Benim bir iş hususunda Süleyman'la konuşmam lazım. Müsaadenizi istiyorum. Bu arada siz de okuldan bahsedersiniz. Hemen dönerim.
Ne güzel bir ev. Çok güzel.
Berrin bu ne? Bilmem. Kimin bu kızım? Kızım bu ne? Erkek ceketi bu. Kimin bu? Ne oluyor? Ne oluyor kızım? Ne oluyor?
Neden gülümsüyorsun?
Çünkü mutluyum.
Bunu duyduğuma ne kadar sevindiğimi anlatamam.
Mutluyum. Çünkü ortadan kayboluşlarının, açık konuşamayışlarının sebebini öğrendim. Bütün bunların sebebi Murat'tı.
Ondan başka kimsem yok. Murat benim ailem. Onun da benden başka kimsesi yok. O çok duygulu, zarif bir insandır. Bu yüzden
Seni anlıyorum.
yarın seninle güzel bir yemek yiyelim. Sonra da...
Sonra da?
Sonra da sana çok önemli bir teklifte bulunacağım.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Size bir şey danışmak istiyorum.
Tabii, buyurun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne oluyor anne?
Asıl ben sana soruyorum, ne oluyor? Bunlar ne? Bunlar ne? Ne bunlar? Bu, bu, bu ceket nereden çıktı? Kimin bu ceket, bu erkek Anne. Ceketi? Bu elbise nereden çıktı? Nereden çıktı bu, bu elbise?
Anne!
Ne annesi, sus sen karışma. Cevap ver bana.
Okulda bir tiyatro oyunu var.
Ee?
Ben de orada görevliyim.
Bütün bunlar onun için. Bu, bu kolye, küpeler filan gerçek değil tabii ki. Bütün bunları ben, ben götüreceğim. Yarın.
Demek öyle.
Hı hı.
Demek tiyatro var ha?
Tiyatro için anneciğim, tabii ki tiyatro için.
Beni enayi yerine koyma Aylin Hanım. Ben kuyumcuya gidip hepsini sordum. Bunların hepsi gerçek, pahalı şeyler. Elbise de öyle. Sen ne haltlar yiyorsun? Ne haltlar yiyorsun?
<sighs> Merak etme anne. Her kadının yediği hatları yiyorum. Yeni bir şey değil.
Aylin. Yüzsüz. Bundan sonra hiçbir arkadaşına ders çalışmaya gitmek yok. Hemen eve geleceksin. Anladın mı? Okuldan eve, evden okula. Bir dakika bile gecikmeyeceksin. Anladın mı?
Sen canını sıkma anne. Yakında bütün bunların hiçbir anlamı kalmayacak.
Ne oluyor ya? Ne oluyor buna?
Anne tamam.
Bunun görüştüğü biri mi var kızım? Varsa söyle bana bak Berrin lütfen.
Yani görüştü biri var ama...
Kim? Sen tanıyor musun?
Bilmiyorum, hiç görmedim.
Ya nasıl biri bu? Bu hediyeleri nasıl alır bu kadar pahalı şeyleri? Mete'ye mi sorsak acaba?
Anne saçmalama. Mete'ye böyle şeyler ne sorulur ne de söylenir.
Haklısın. Delirir deli baş. Ben ne yapayım ben? Mesude'ye mi sorsam?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.